Hani Göksel burada dizi falan demiş ama ya abi benim bir olayım var. Otopark içindeyiz. Araba çarptı bize ya. <laughs> Yani artık nasıl bir göz dönmeyse bildiğin araba çarptı. Gömdü bize yani.
Bu aynı şu gibi. Ya tuvalette olurum ya ağzım dolu bir şekilde yemek yiyor olurum. Nedense ya ayakkabımı giyiyorum. Nedense hep en olmadık zamanda hep babaannem arar. Hep.
Abi bilmiyorum düşüncelerimiz ne kadar aynı ama ben dizilerde tam öpüşme sahnelerinde öpüşülecekken telefon çalması olayını hiçbir zaman anlamıyorum. Ay telefon. Alo. Bir zengin olan fakir kız. İkincisi de bu. Sizin düşünceleriniz neler?
Bu gece gerçekten seninle burada bulunmaktan inanılmaz keyif alıyorum ve e, iyi ki bugün yanıma geldin. Telefon mu çalıyor?
Allah'ıma şükürler olsun ki çalıyor. Allah'ıma şükürler olsun biraz daha devam eder diye.
Ben birini bulmuşum. Tam onunla öpüşeceğim, telefon çalacak. <laughs> Bak sana yemin ediyorum Graham Bell mezarından çıkıp gelse. Abi telefon çalıyor bir bak dese. Ah!